Bundan sonraki yapacağımız bütün şeylerin, yani seksen saat göreceğimizin ana teması bu. Temel noktası bu arkadaşlar. Mutfağı düşünüyoruz. Mutfaktaki bir arkadaşımız çorbayı soğuk verdi. Ne oldu diyelim. Ama sadece bir çorbayı soğuk vermesi çok basit gibi bir eylem gibi geliyor ama sonuçlarına baktığında işte bütün mutfaktaki, bütün salondaki, sen diyelim ki isim neydi sizin?
Engin ben efendim.
Hangi firmaydı?
Hacı Bozanoğlu.
Hacı Bozanoğlu. on numara servis yaptı. Otoparkçı geldi, çok iyi karşıladı. Çok iyi servis gördü. Efendim hoş geldiniz. Örtüler pırıl pırıl, masalar, tabaklar, her şey on numara. Fakat çorba soğuk geldi. Ne oldu? Bütün herkesin yapmış olduğu emek boşa gitti. Yani işletme sahibi orayı o kadar temizlemiş, kaloriferler yanmış, sıcak bir, güzel bir ortam, tertemiz bir şey. Bir tek çorbanın soğuk gelmesi ne oldu?
Her şeyi.
Her şeyi bitirdi. Bizim işimiz böyle iş arkadaşlar. Bakın, şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Birçok işin hatasının dönüşü vardır. Bizim işin hatasının dönüşü yoktur. Niye yoktur? Birçok işin hatasının dönüşü vardır.
Gerçekten.
Bizim işimizin hatasının dönüşü yoktur. Niye?
Müşterinin alternatifi çok. Alternatifi odaklı verecek.
Evet.
Hocam iş, e, müş- yani misafir iş stresiyle, yani evdeki veya çalışma yol stresiyle yemek yemeye geliyor. O yemekte o zevki, o şeyi alamadıktan sonra e, bütün günü mahvolmuş oluyor zaten. O stresten dolayı kendisi de bitmiş oluyor.
Evet.
Ailesiyle beraber veya iş yerindeki arkadaşlarıyla beraber.
Evet. Buyurun.
İstediğini alamayınca başka tarafa da ister istemez gidebiliyor.
Evet. Başka? Bunlar doğru ama asıl başka bir şey. Asıl başka bir şey. Diyelim ki X bir araba markası ya da X bir telefon hala yaşıyoruz. Diyelim telefon iki milyar ama duyuru yapıyorlar. Ne diyorlar? Dünyadaki yüz milyon tane telefon ya da üç bin tane, on bin tane araba servise çağrılacak. Fren mekanizmasında başka bir yerinde bir arıza var ve servise çağırıyorlar değil mi? Duyuyorsunuz mu? Hiç duydunuz mu?
Evet.
Değil mi? Hatayı ne yapıyor?
Telafi.
Telafi ediyor. Bütün işler böyle mi? Diyelim ki bunu yapan firma diyor ki bizim X üretimimizdeki mallarımız işte projeksiyonun tepe gözünün bilmem nesinde arıza var ve çağırıyor. İşte en son bir araba firması çağırdı, ben takip ettim. Fren balatalarında bilmem ufak bir arızadan dolayı bütün dünyadaki arabaları servise çağırdı, yaptı ve bedava verdi.
Tekrarı yok o zaman.
Şimdi bizim tekrarımız diye yok. İyi düşünün. Yani iyi bunu
Değiştirme şansı yok.
Diyelim ki bu çorba, yemek. Yedik. Ne oldu? Gitti. Dönüşü var mı? Yok. Bizim işimizin nasıl?
Otokontrol yapmadan tutulmaz. Otokontrol yapmak gerek.
Evet. Yani ne oluyor? Bakın bizim zehirlenmeler, bozuk gıdalar ve benzeri. Bizim işimizin maalesef ki dönüşü çok zor. Hatası, biz böyle bir hassas iş yapıyoruz. Yani diyelim ki cerrah bir hata yaptı. Kalemi yok mu? Var değil mi? Cerrah bir hata yaptı, bir adamı öldürdü. Değil mi? Allah korusun bizim hatalarımız ne kadar tehlikeli sonuçlar verebiliyor. Bunu geniş söylüyorum. Sadece salon için söylemiyorum. Onu yani birbirinize bunları anlatacağınız için, siz arkadaşlarınıza ders vereceğiniz için anlatıyorum. Özellikle yazın ve diğer toplu şeylerde görüyoruz. Değil mi? üç yüz kişi ne oluyor?
Zehirleniyor.
Hastaneye gidiyor. beş yüz kişi şuraya gidiyor. Gıdadan dolayı bilmem ne oluyor. Bizim hatamızın dönüşü oluyor mu? Olmuyor. Bir kişi değil. Biz bu kadar önemli ve ince bir ne yapıyoruz arkadaşlar? İş yapıyoruz. Ve diğerinin, yani salon mutfaktaki bulaşıkçı arkadaşımızın, otoparktaki arkadaşımızın yapmış olduğu bir hatayı bizim işletmemizde ve yan diğer şubelerimizde çalışan yüzlerce arkadaşımız ne oluyor şefim? Bedelini ödüyor değil mi? Bakın ne kadar önemli bir iş. Kafanızı böyle bu kadar önemli ve değerli bir iş yaptığınızı alın. Dünyanın en pahalı şeyi nedir? Dünyanın en pahalı şeyi nedir? Altın, elmas, zümrüt.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Sağlık.
Yok, me, me, şey olarak diyorum.
Yemek. Yemek efendim.
Ürün, yemek.
Yemek, elmas. Yemek mi?
İşte nedir? Elmas, altın, yemek.
Yemek, yemek efendim.
O yemek diyor. Gümüş, zümrüt.
Bana göre elmas.
Sizce? O yemek diyor.
Elmas.
Elmas.
Sağlık.
Sağlık.
Sağlıktır. Yediğimiz ürünler de
Bence yemek.
Yok, mal olarak diyorum.
sağlıklı olmalı.
Mal, mal, ürün, kalem, tablo, çiçek.
Mal olarak elmas. Bence yemek.
Yemek. Evet. Güzel. Niye yemek Zeynel Bey?
Niye? Çünkü her gün yemek yemek zorundasın ve buna para harcamak zorundasın. Yani topla, aylık toplamda yani büyük bir meblağlara ulaşabiliyor.
Evet. Sence?
Bence çünkü her şey yani dünyada yani yemek olmadan yaşam olmaz. Hani öyle söyleyeyim. Yaşam olmadıktan sonra diğer ürünlerin bir anlamı olmaz.
Güzel. Bunu da not alın arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınıza sorun. Dünyadaki en pahalı ve en değerli şey yemektir. Niye? Ben şu takım elbiseyi diyelim ki beş yüz liraya aldım. İsim neydi senin şey?
Agah.
Agah. Diyelim ki ben bu elbiseyi beş yüz liraya aldım. Bir sene, iki sene ne yapıyorum? Giyiyorum değil mi? Ya da ayakkabı alıyorsun, bir şey alıyorsun, saat alıyorsun. Ama bir akşam yemeğine gidip kaç para veriyorsun? yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira gelen müşteriler değil mi?
Evet.
Öğle yemeğine geliyor kaç para veriyor? beş yüz lira veriyor.
Kişi başı kırk elliden aşağı
Diyelim elli lira. dört kişi geldi iki yüz lira. Akşamleyin ne oldu?
İki katına kat.
Gitti. O para gitti. Akşam geldi, ne oluyor? Bir daha yiyor değil mi?
Tekrar yani.
Demek ki neymiş? Dünyanın en pahalı şeyi yemekmiş arkadaşlar.
Yemek.
Bunu ne yapıyoruz?
Kaydediyor.
Kaydediyoruz.
Pahalı olarak doğru.
Nasıl?
Pahalılık olarak katılıyorum da değer olarak mal babında tabii ki de aynı.
Evet. Öyle, yine öyledir. Sonucuna bakacağız biz hep işlerin. Yani sonucuna bakacağız. Ömür boyu bizim verdiğimiz, gıdaya verdiğimiz para, insanların verdiği şey en değerli şey. Demek ki biz neyi yapıyoruz arkadaşlar? En değerli işi yapıyoruz.
Mesleği.
En önemli işi yapıyoruz. En güzel işi yapıyoruz. Farkındalık burada. Bunları yapıyorken diğer firmalara göre, diğer insanlara göre niye kimisini e, işletme sahipleri şef yapıyor, kimisini müdür yapıyor, kimi farklı oluyor? Niye? Bunları bildiği için. Bunları bilirse farklı olur. Öyle mi? İsim neydi senin?
Mustafa.
Mustafa. Farklı olmak neymiş? Bunları, evet, yani yaptığın işin önemini ve değerini bilmek.
Farklı olmak, bunların hepsini kapsamak anlamında. Yaptığın şey
Yapmış olduğumuz işin sonucunun nerelere varacağını görmek.
Bilmek.
Bilirsen bir yerlere varırsın.
Evet.
Bilmezsen
Sıradan adam olur gidersin.
İşte ya, bakmak başka, görmek başka. Herkes bakar ama mühim olan herkesin aynı şeyi göremez.
Değil mi? Evet.
Mühim olan inceliği görmek.
Evet. Recep abi bu işi üstad bak. Doğru diyor. Biz bu derslerde bu şöyle geniş bir şey çiziyorum aga. Yani oradan buradan kafamız o bir derslere ne yapsın diye.
biraz yatsın.
Bir de müsaade bir örnek anlatayım ben. Yıllar önce bizim bir patrondan önce bir garson arkadaş lavaboya giriyor. O şifonun şeyi kopmuş, teli yere düşmüş. Çıkıyor gidiyor. Ondan sonra patron giriyor. Onu elinden alıyor, getiriyor, görevliye teslim ediyor. Diyor ki sen görmedin, gördün diyor usta diyor. Niye bunu almadın, niye haber etmedin? Yani burada bir umursamamazlık var. Ve o adam ondan sonra kök eski bir hal aldı, ondan sonra ve işinden oldu. Ya çok ufacık bir şey ama onu gördüğün an gel söyle, görevliye al ve kendin kaldır.
Evet.
Yani burada baktığın, gördüğün ve ilgilenmek, boş vermemek lazım arkadaşlar.
İşi almasa dahi
Evet.
Evet.
müdahale edip ya çözmek.
İşin değil ama olsun ama patronun eline alıp getiriyor onu ya.
Evet. Şimdi bunu geniş çizdikten sonra biz ne kadar önemli, ne kadar değerli, ne kadar güzel bir iş yaptığımızı kısmen anlatmış olduk. Ve sonuçta bizim yapmış olduğumuz en ufak bir hata ne oluyor şefim? Bütün her şeyi kaplıyor.
Her şeyi kapıyor.
Bütün arkadaşlarımız bu kadar önemli iş yapıyoruz.
Tabii tabii bütün işletmedeki.
Yani bir tane adamın köfteyi kötü pişirmesi bütün süreci ne oluyor?
Çiğ pişirmesi etkiliyor.
Yani imalattaki çalışan, köfteyi imal eden, getiren, götüren, soğuk zinciri kırmadan yapan, onu sunan, dükkan açan hepsi ne oluyor? Bir anda arkadaşlar
Etkiliyor.
etkileniyor ve kötü bir sonuç doğuruyor.
Şimdi şuradaki şeylere de bir bakalım. Türk iş gücü piyasası ve Avrupa Birliği'nde mesleğin bugünkü durumu ve gelecekteki eğilimleri. Arkadaşlar, Avrupa'ya giden var mı? Ya da dünyaya, diğer ülkelere giden var mı aranızda? Nasıl sizce dünya ile bizim aramızdaki bir fark nedir sizce bizim sektörde?
Hocam e, bu konuda konuşabilirim. E, şimdi biz
Refik, şu kamerayı şey yap.
bizim Türk mutfağının e, yemekleri daha çok işte e, tatlıda olsun, işte dönerde olsun, köftede olsun, e, kebapta olsun e, herkes tarafından e, biliniyor ve Türkiye'ye gelindiği zaman da e, bunları tadıyorlar.
Takip ettirelim.
Yani diğer bize de geliyorlar, diğer restoranlara da gidiyorlar ve oraya gittiklerinde bize geliyorlar, oradaki farklılığı anlatıyorlar. E, bizdekini de oradaki oraya anlatıyorlar. Mesela bize yurt dışından gelen misafirlerimiz e, diyor ki yani bizim ülkemizde diyor sizin ülkenizde olan yemek çeşitleri yok. Yani sizinkiler daha lezzetli, sizinkiler şöyle, sizinkiler böyle ve e, siz bu işe önem veriyorsunuz.
Tamam.
İşte e, hizmette kaliteniz çok yüksek e, diye bir e, söz söyleniyor ve bu da şu oluyor diyor yani ben kendi açımdan diyorum ki mesela biz e, dünya standartlarında gerçekten bir e, hizmet veriyoruz.
Evet.
E, keşke bunu bütün e, İstanbul'daki restoranlar ve bütün küçük işletmeler, büyük işletmeler bunu verebilse.
Evet.
Orada bir eksikliğimiz var.
Güzel.
Kalifiye eleman. Artı dilimiz olsa bir de bizim en güzel şeyimiz güler yüz, tatlı dil. Biz bir turist geldiği zaman hani elimizden geldiği kadar onunla bir konuşma, bir muhabbet ettiğimiz
Evet.
Tabii kesinlikle.
zaman adamın öyle bir hoşuna gidiyor ki çoğu kişi de resim çektiriyor, tekrar kart gönderiyor, resim gönderiyor. Mühim olan onları çok güler yüze karşı. Ama yabancılardan duyuyorum ben. Oraya gittim, getiriyor yemeğimi yapıyor, ne yersen ye diyormuş. Ama bizde öyle değil maalesef.
Evet.
Servis bazında bence yurt dışında bu kadar kaliteli olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Başka?
Türkiye'de daha kaliteli.
Ya hocam ne bileyim yani.
Kültür farkı vardır yani.
Aynı ülkesinin bir bayrağını bile masaya koymak ona mutluluk verebiliyor.
Evet.
Ya ince bir detaylar yani bunlar.
Güzel. Bakın ben size söyleyeyim. yirmi yedi yirmi sekiz tane dünya ülkesi de gitmiş bir arkadaşınız olarak söylüyorum burada bunu. Biz dünyanın birçok, hepsinde istisnalar hariç, Michelin yıldızı çok spesifik restoranlar var, onlar hariç diyelim. Biz çok ilerideyiz. Bunu niye göre söylüyorum? yirmi sekiz tane dünya ülkesine gitmiş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Yani Amerika'sından, İsviçre'sinden, Çin'inden, Almanya'sından, Hong Kong'undan biz çok daha ilerideyiz. Sakın aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Ya serviste veya da diğer şeylerde onlar bizden ileri, hayır. Kesinlikle bunu düşünmeyin. Biz çok daha ilerideyiz.
Evet.
Ve biz çok daha iyiyiz. Bizim sadece ve sadece eksikliğimiz bu eğitim eksikliğimiz. Yani teknik bazı şeyleri yapamamamız, biz bu işin okullarını açamamamız ve biz bu işin üniversitesini kuramamamız. Sadece bizim sorunumuz nedir?
Bir eksik.
Budur. Ya biz de inşallah bunu bu derslerle ne yapıyoruz arkadaşlar?
Acele.
Kapatacağız. Ve sakın öyle bir psikolojik şeye girmeyin. Biz Avrupa'da ve dünyada gastronomi alanında çok ileride.